Merhaba arkadaşlar, Bed Wars videosuyla daha beraberiz. İnşallah bu video çıkar. Deminden beri e, video çekmeye çalışıyoruz. Hep yayın yapıyorduk. Biraz e, games atarım dedik. Biz de Bed Wars'ı seçtik. Yanımda Tarık, e, Efe, bir de ta e, ben varım.
Tamam.
Ortaya gidiyorum ben abi hemen. Siz de arkadan gelirsiniz benimle birlikte. İnşallah kazanırız.
Üçlü mü girdi?
Tarık saldırmayacakmışsın hemen bizimkilere, tamam mı? Bir de karşı takımda bizimkiler var.
Bakalım. Aa, onlar saldırıyor diye saldırıyorum ben onlara.
Yok, saldırmayacaksın.
Saldırmasam niye saldırayım? Orta görürsem keserim ama.
Kes kes tabi ortada görürsen. Ben alacağım zümrütleri, sen alma.
Al. Kırmızı oyundan çıktı lan.
Aa.
Var.
Sarıda bir kişi.
Bizimkiler
<laughs>
Kırmızıya yol yok.
Ben sarıya yapıyorum lan. Ne olur ne olmaz. O zaman bizim bedi kaplamaya hiç gerek yok. Bir takım kaldı. Onu da alırız yani. Sarıları şeye bak. Ender Pearl yapacağım. Aa.
Yap yap. Sarıyla mı uğraşacağız?
Dur.
Ben gerek.
Hangi takımı patlatayım?
Bir şey dursun şu anlık ya. Bu sarıyı ben alırım şimdi. Keseceğim sarıyı.
Tamam, sarıyı kes, ben yeşilleri patlatacağım ama nasıl patlatacağım bak. Çok şeytani fikirler var.
yeşil, yeşiller bizimkiler değil mi?
Ee.
Daha olsun, adam mı kaldı?
Dur dur. Düşüreceğim ben hepsini aşağı.
Ana aşağı attı lan beni. Neyse ben sarıyı şimdi keserim.
Git git dal.
Oğlum niye yukarı şey yapıyor?
Galiba onlar düşman olduk artık.
Düşman mı?
Aynen.
Tüh. Aşağı. Yallah.
Kırayım mı yeşilleri?
Ben, ye ben, şey- ben yeşillere gidiyorum.
Dur, sarıyı kıracağım ben.
Ya sarıya yol var zaten. <laughs> Niye Ender Pearl?
Bakın görgüsüzlük olsun. <laughs> Gel bakayım sen.
Ay bizim patlattım.
Abi çok fena koyuyorsun sen be.
Birazcık
Öldük ama olsun. Ha, öldürürsen ondan iki tane zümrüt çıkacak.
Bana sövebilir. Öldürmeyecektim ama. Öldür dedim.
Lan arkadan yeşiller gelmiş. Yeşiller bizim bizim aa öldüm lan. Öldüm. Bedi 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 kırıldı.
Tamam tamam ben onu koşturuyorum. Abi lag oldu. Abi.
Bedi zannettim ha.
<laughs> Oğlum beni öyle Allah <laughs> vay göremediler zannettim ha. At şunları. Atılmıyor daha, düşerken atıyorum adamla gitmesin diye de. Tabii şeyler elendi.
Koşuyorlar yemin ediyorum var ya.
<laughs> Ya dünyanın en kısa şeyi bed varsa. <laughs> Dur lan, görünmezlik yok mu? Görünmezlik alayım ben bir tane. Kırarım ben onları öyle. Görünmezliği aldım, başucuma koydum. Ay ay yeşiller, sizi de kırma vakti geliyor koçum. İç bunu. Evet.
Yeşil arkan.
Aga ben kırıyorum. Abi. Abi böyle terbiyesizlik olur mu ya? Sen orada daldın Tarık. Adamlar beni gördü orada. Rastgele sana vurmaya çalışırken bana da vurdular.
Net ben kırıyorum onları ama.
Kır kır.
Sana sal dedim kır diye ama kıramadım.
Bunlar var ya bayağı şey ha. Aa dur dur, taktikler bizde çoktur. Şimdi yeşillerin yününden alacağım. Yatağın etrafına gitti mi kendimi saracağım.
Bekleyin. Bekleyin bak ben ben şimdi bende yay var ya, iyi izleyin ben ne yapıyorum bak. Oynat bakalım.
Bak bak. Aynen bak bak, yeşille kapattım etrafımı. Tarık ben kırıyorum.
Kırıyor mu? Ana. Güçlenmişler baya.
Lan oğlum kaçın kaçın, öldürecekler beni.
Lan nerede yatak? Heh. Tamam kırdım.
Öldü lan. Tarık kaç Tarık.
Yok sıkıntı yok.
Bizim bede tuzak muzak kurun. Abi. Öldüm. Neyse tamam, şimdi adam akıllı set çekme vakti geldi.
Daha aşağı attı yine ya.
Bak şimdi ben bir zırh çekeyim kendime. Ondan sonra bir tane de demir şey yapayım. Ee, bir de kalanlarıyla da
Arkanda bir var. Kim koşuyor B S'ye doğru?
şimdi
Arkanda biri var la. Kırmızının be- base'inde olan.
bir de sarılara mı kırmızılar bir base'e gideyim de orada oradaki şeyleri de alayım.
Burak.
Itemları.
Zümrüt var.
Abi bu zümrütleri kim alıyor ya?
T F'de.
Bende olması lazım bakalım.
Hmm.
Aynen bende.
Bakalım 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 bakalım.
Dur bir tane zümrüt eksik.
Ölmüyorlar ya.
Hadi öldürmeyin öldürmeyin. Di- direkt direkt öldürmeyin.
Yok aga, bir şeyler yapmam lazım.
Aa bir, bir- birine vurdum. Aa iki oldu. Aa düşüyor düşüyor. Düşüyor. Allah saldırıyorlar bana. Saldırıyor bunlar bana.
Neredesin ki siz? Neredesin ki siz? Evet, bir kişi eledik.
Biri öldü.
Bir kişi kaldı. Dur lan ya, ben eleyecektim ya.
Kazandım. Hadi bakayım.
Evet, bir Bedwars videosuyla daha beraberdik. Ee, videoyu beğenip like atıp e, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
Nasıldım ama?